Sen gözleme yapayım dedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yok uğraşma dedi. Bir iki de yapmamışım. Kıymam hiç yok.
Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz?
Kıymam da kalmamış. Birazcık
Bu şu an çok yeni bir video. Bu sefer hiçbir şey umurumuzda olmayacak. Çünkü ana harbi yağıyor. Çok iyi.
beş tane yumurtası iyi oluyor.
Bakın göstereyim size.
Gezen tavuk yumurta.
Bilin bakalım, dışarıda yağıyor ama içeriye giremiyor.
Neden? Neden tavuk almış bilmiyorum ben.
Çok buz gibi bir şey.
Ha.
Buz.
İki tane ona salçalı yumurta yaptım, onu yedi. Ondan sonra yattı, biraz ekmek yedi işte. Azıcık böyle sıcak ekmek almış iki tane de.
Bakın. Yağıyor ya. Ne yağıyor sence? Kar.
Öyle bir şey aklıma geldi.
Kar yağıyor.
Ablamla konuştum. Şimdi açtım içirmişti.
Kar yağıyor. Kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor.
Ben kimse geçti ablama, ablama gösterdim demin.
Siz şu an çok görebiliyor musunuz?
Banu dedi iyice çok kokuyor dedi. dedi. Öyle mi bari dedim yani.
Bilmiyorum karı ama kar yağıyor işte. Bak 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 bak.
Ha.
Buz tutmuş.
Karlı havada kimse çıkmaz.
Bu şu an yeni. Yani eski günler değil. Şu an yeni abi.
İyi. Hadi bakalım. Çapala selam söyle.
Ve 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 unutmadan sizi birisiyle tanıştıracağım yarın.
Ha.
Bunun için de bayağı abone gelsin. Yeni birisiyle tanıştıracağım. Onun videosunu çekecektim ama vakit olmadı. Çünkü uy, tutmuş tutmuş buz tutmuş. Tutuyor yavaş yavaş. Baksanıza tarlaya. Tarla pert olmuş. Tarla göremiyorsunuz ki. Binadan. Görebilenler abone olsun. Like atsın işte. Heyecandan abone olun, like at demedim lan. İlk defa hayatta. Neyse. Şimdi bur yumruk kurdum size. Neyse. Açtım ve videomuz bu kadar da evet, kapatın. Şaka. Tabii ki de şaka. Diğer videolarımı diye sildim derseniz sildim. Babaannemin evindeyim. Kendi evimiz değil. Neden olduğunu söyleyemem. Tavandan damlıyor. İnşallah babama bir şey olmaz. Babam üst katta uyuyor ama. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.